Ve Gecenin İçinde'nin son konuğuna merhaba diyoruz şimdi. Yazı Yorum Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Zeynep Eşin'le derginin çıkış serüvenini konuşacağız. Hem de güzel bir öykü yarışması var. Tomris Uyar adını da taşıyor. Onun da detaylarını öğreneceğiz. Kendisi telefon attığımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben yazı yoruma baktım. Dedim ki benim bunca zaman nasıl haberim olmamış bundan? <laughs> İnanın ya böyle bir şeyi nasıl kaçırmışım dedim.
<laughs>
Öncelikle onu söyleyeyim. Çok güzel, yani büyük bir emek var.
Çok teşekkürler.
Herkesin katkısı var. Tanıdığım, bildiğim, daha önceden okuduğum insanlar da var. O yüzden şu an yani bu hafta haberimin olmasından dolayı pişmanlığımı <laughs> serzenişimi söyleyeyim size. O yüzden daha çok kişi duysun.
Çok kibarsınız. Çok teşekkürler.
Evet, program amacına ulaşsın. Bilenler biliyordur ama bilmeyenler de duysun istiyorum. Bize şöyle bir güzel güzel anlatın. Yazı, yorum nedir, ne kadardır faaliyette? Ben kapaklarına, dergilerin geçmiş sayılarına da baktım. Çok farklı insanlar kapak oluyor. Çok güzel konular, farklı konularda yazılar var. Yazarlar nasıl seçiliyor, yazılar nasıl seçiliyor? P D F bir dergi olduğunu söyleyelim dinleyenlerimize.
Evet.
Biraz bunlardan bahsedin. Buyurun. Söz sizde. Ben az konuşayım biraz. Buyurun.
<laughs> Ben edebiyat mezunu değilim, ilk önce onu söyleyeyim. Anadolu Üniversitesi Sinema Televizyon mezunuyum. on yedi yıla yakın çeşitli kanallarda canlı yayın yönetmenliği yaptım. Elbette şimdiki kadar uğraş halinde olmasam da yaşam boyunca hep edebiyat dünyamın bir köşesinde vardı. Ama tabii ki şu anda yani yaklaşık altı yıldır e, full içerisindeyim ve hatta hayatımda başka bir şey yok denecek kadar edebiyat içerisindeyim şu anda. Dergiyle beraber çünkü çok fazla yoğunlaştık. iki bin on yedi yılında dergimiz kuruldu. Web sitesi olarak kuruldu ilk önce.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında da ilk P D F'imizi, yani ilk sayımızı çıkarttık. E, dijital olarak çıkıyor, evet, ve ücretsiz e, olarak e, okurlarımız dergiye ulaşım sağlayabiliyorlar. E, herkesin aslında a-, a-, benzer hikayelerimiz vardır biz dergicilerin. E, ya da eskiyi çok fazla bilmiyorum ama, e, şimdiki yeni kuranlarla alakalı ya da, e, şu anda, e, toplumsal olarak herhalde, e, insanlar yazacakları bir alan bulamayınca ve dijitalin de, e, katkılarıyla beraber, e, artık çok kolay dergi kurabiliyorsunuz, öyle gözüküyor ama maalesef tabii kolay değil.
Hı hı. Tabii.
E, inanılmaz sabır isteyen, inanılmaz zaman isteyen, e, bir alan. E, kolaylığı yok, çok zorluğu var ama tabii çok da tatlı oluyor sonrasında okura ulaştığında diyebilirim.
Değil mi? Böyle yeni keşfedenler, sizi buldum, <laughs> bunu okudum, e, çok güzeldi diye geri dönüşler yapanlar e, mutlu ediyordur eminim. E, aynı zamanda e, siz editörlük de yapıyorsunuz. Hani genel yayın yönetmenliğinin yanı sıra e, kitaplarda da, hatta son bir kitabınız var editörü olduğunuz. Belki ondan da vakit kalırsa bahsederiz. Bir Ayna Dört Kadın öykü kitabının da editörüsünüz. Ama öncesinde biraz e, yine dergiden e, bahsedelim istiyorum. E, nasıl yazı gönderebiliyorlar size? Sabit yazarlarınız mı var? Yoksa bu sayıda işte şu konuyu konuşacağız, işte bu konu üzerinde de olabilir. E, ya da herkes gönderiyor, içerisinden mi seçiyorsunuz? Mesela kapak kişilerini nasıl seçiyorsunuz? Bu kırk yedinci sayınızın kapak kişisi Herta Müller. Çok da güzel olmuş.
Hı hı.
E, böyle hani şu anki zamanın ruhuna, işte bu e, haberlere falan bakıldığında da e, önemli bir karakter.
Hı hı.
E, o yüzden onunla çıkmış olması. Bir önceki sayıda Tomris Uyar'ı görüyoruz. Başka sayılarda işte Yaşar Kemal'i görüyoruz. Başkasını görüyoruz. Böyle e, önemli figürleri görüyoruz.
Hı hı.
Hem bunlar nasıl belirleniyor? Hem kimler yazı gönderebiliyor, yazar olabiliyor. E, ve hep böyle dijital ortamdan oluyor herhalde. Biraz onları da anlatabilirseniz memnun oluruz.
Evet. Tabii ki. E, zaten hani kuruluş amacımız da bizim e, dergide bir alan sağlamaktı e, yeni yazarlara.
Hı hı.
E, evet, bizim e, şu anda e, kadrolu on dört yazarımız var. E, onlar her ay e, tematik olaraktan derginin dosya konusu neyse e, ona göre yazılar yazıyorlar, do-, incelemeler yapıyorlar ya da işte röportajlar gerçekleştiriyorlar. E, onun haricinde dışarıdan alım sağlıyor. E, her ayın yirmi beşine kadar dışarıdan gelen denemeler, öyküler, şiirler, e, anlatılar, e, bunların içerisinden de e, seçimler yapıp e, arkadaşlarımız, yayın kurulumuz var. Yayın kurulumuz tarafından seçiliyor e, ve seçilen eserler dergi içerisinde yer alıyor. E, biz yaklaşık dört beş ay öncesinden dosya konularımızı belirliyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, yazarlarımızın hepsi çalışan, e, başka bir uğraşları olan insanlar. E, burada da dergide de e, kolektif çalışıyoruz biz. E, herhangi bir e, gelir sağlayamadığımız için dergiden ve sağlamak istemediğimiz için böyle bir döngü içerisine girmek istemiyoruz açıkçası.
Hı hı.
E, o yüzden de herkes gönüllü olarak yazıyor. Bu yüzden de biz aylar öncesinden bir planlama yapmak durumunda kalıyoruz. Ki herkes kendini ayarlayabilsin, yazabilsin diye.
Hı hı.
E, o yüzden dışarıdan gelecek olan e, yazılarımızda, işte öykülerimizde ya da denemelerimizde e, bir konu belirlemiyoruz. Herkesi serbest bırakıyoruz. Alanı daraltmak istemiyoruz. E, biz zaten dosyaya uygun şeyler hazırlıyoruz.
E, onun haricinde e, şöyle yapıyoruz. Bir üçe ayırdık biz. E, edebiyatta temaları işliyoruz bir sayımızda. Bir sayımızda e, yaşayan yazarlar e, konu ediniyoruz.
Hı hı. Bu sayı gibi.
Evet. E, diğer sayılarımızda klasiklerden geçmiş yazarlardan, günümüze gelmiş geçmiş yazarlardan ya da işte isimleri çok fazla duyulmamış, e, hatta günümüzde bile isimleri çok fazla duyulmamış, e, arka planda kalmış yazarları işlemeye çalışıyoruz. E, bunun haricinde e, yine günümüzde yeni e, yazarlardan, yine arka planda kalmış, e, edebiyatta çok böyle ismini duyuramamış yazarları ele alıp dosyalar yapıyoruz onlarla alakalı. E, bizden sonra da e, açılan dergilere de örnek oluyoruz. O da çok sevindirici. Z, Z kuşağı şu an çok fazla e, dergilerle e, iç içe, onlar da dergiler kuruyorlar. E, ve bizim yapmış olduğumuz yazarlara onlar da değiniyorlar ve bu bizim e, bir öncü olmamız, işte öncelik yapmamız ve bizi takip edip yapmaları çok çok hoşumuza gidiyor. E, bu şekilde çalışıyoruz. Daha neler söyleyeyim bilemedim şu anda.
<chuckles> Epey söylediniz.
Çok da heyecanlandım. Hani böyle hep kamera arkasında falanız, bir de orada çalışıyoruz.
Hı hı.
E, şu anda direkt e, öne geçince çok böyle konuşabilen de birisi değilim aslında.
Yo, çok güzel gidiyor. <chuckles> Ben bazen böyle, e, ipin ucunu kaçırabiliyorum. Çok konuşan ben oluyorum konuktan ziyade. E, heyecanlandığım şeyler olursa.
<laughs>
E, ama siz konuşun isterim. Aynı zamanda Edebiyat Gazetesi'nin de yayın yönetmenisiniz.
E, evet, şöyle e, yazıyorum dergide biz birçok şeyi yayınlayamıyoruz.
Hı hı.
E, ve okurlardan e, ya da işte yazarlardan çok fazla o yönde tepkiler almaya başladık. Hani neden bizim kitabımızı yayınlamıyorsunuz, niye şöyle yapmıyorsunuz ki e, şu anda edebiyatta da çok fazla e, yetişemiyoruz maalesef. Çünkü biz çok az kişiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
E, ve yazıyorum dergide okumadığımız e, hiçbir şeye kefil olmuyoruz. O yüzden de yayın yapamıyoruz maalesef.
Hı. Haliyle tabii.
E, evet, çünkü okur e, okur geri dönüşleri e, bu, bunu neden yayınladığınıza dönüyor. Çünkü bir, bir şeye alıştırdık onun, onları biz beş yıldır alışık oldukları bir e, zemin var. O zemin oynamış oluyor. E, öyle olunca da çok üzüldük. E, o zaman Edebiyat Gazetesi'ni kuralım. Edebiyat Gazetesi'nde herkese yer verelim. E, orada herkes olsun, okuduğumuz ya da okumadığımız e, herkes olsun istedik. E, o da o şekilde e, edebiyat dünyasından haberlerle ya da sanat dünyasından haberlerle yine nitelikli devam etmeye çalışıyoruz.
O ne zaman başladı Zeynep Hanım?
E, bu yıl, bu yıl başladı o.
Bu yıl. Aa, daha çok yeni.
Evet, o çok taze.
Hı hı.
E, çok taze. Bir de çocuğumuz vardı. E, bakalım devam edebilirsek, o gücü bulabilirsek kendimizde. E, çünkü arkada çalışan çok az kişiyiz biz, üç kişiyiz.
Hı hı.
E, üç kişi olduğumuz için yetişemiyoruz maalesef. Evet, ben editörlük de yapıyorum. E, birçok yazara yoldaşlık yapıyorum şu anda.
Hı hı.
E, bir ondan dolayı zaten bir yoğunluk oluyor. E, ekstra dergi, gazete, e, çocuk dergisi çok severek başladım. Çok heyecanla başladım. E, ama maalesef yalnız olunca devam edemiyorsunuz.
Doğru.
E,
Günler niye otuz dört saat değil? <laughs> Doğru gidebilen bir şey bu.
<laughs> evet, evet.
Tahmin edebiliyorum bu kadar alanda bir şeyler yapmaya çalışmak ve hani herkesin sesini duyurmaya çalışmak zor.
Yani ciddi, ciddi anlamda Elif Hanım az uyuyarak, e, kendinize ait hiçbir şey yapmayarak, e, yani ben yaklaşık e, altı yıldır e, kendime ait çok fazla bir şey yapmıyorum.
Öyle öyle. <laughs> Evet.
E, sanırım herhalde iki üç aya bir dışarıya çıkabilen birisiyim. E, o, o kadar vaktimi alıyor benim. E, yapacak bir şey yok ama seviyorum. Yani çok seviyorum.
Evet.
E, aşk bu. Edebiyat bir aşk benim için öyle.
Kesinlikle öyle.
E, bir tutku, e, bir heyecan, o beni ayakta tutuyor.
Kesinlikle.
E, seviyorum. Yeni insanları tanımayı çok seviyorum. Onlarla birlikte olmayı çok seviyorum. Hiç tanımadığımız, başka ülkelerde yaşayan, başka şehirlerde yaşayan, hiç birbirimizi görmediğimiz insanlarla kalemdaş oluyoruz. Birlikte yol alıyoruz. Yolculuk yapıyoruz. Bu, bu çok güzel bir duygu ve hiç bilmediğiniz insanlar, okurlarla bir araya geliyorsunuz. Yine dijitalde geliyoruz tabii.
Hı hı.
E, o da inanılmaz bir e, zevk veriyor.
Böyle Zoom toplantısı, böyle bir okurlarla bir araya gelme gibi, hani böyle dijital ortamda bir buluşma yapıyor musunuz? Toplanma, hani konuşma, bu sayıyı değerlendirme.
E, şimdi, şimdi böyle evet yavaş yavaş böyle o etkinliklere başladık. İşte o benim çok vaktimin olmayışı vesairesi bu çok etkiledi. İşte az insan olunca böyle oluyor.
Hı hı.
E, okurlara çok fazla böyle şey yapamıyorsunuz. E, birlikte olamıyorsunuz, alan sağlayamıyorsunuz. Onlarla ilgili de şu şöyle çalışmalar yaptık. Görmüşsünüzdür belki. İki tane e, e-kitap çıkarttık. E, iki e-kitaptan sonra e, dört beş tane e, seçki yaptık.
Ha, gördüm evet.
E, Nefes, Girdap, Başkalarının Çiçekleri, şiddete e, karşı bir kitap çıkarttık yine. E, Duvarın Ardı öykü seçkisi yaptık. E, Doğa ve Deniz'in öykülerini yaptık çocuklar için. E, çok keyifliydi. O da yeni çıktı. E, son olarak şu anda da e, şehrin en alt katı e, yoksullukla alakalı bir seçki yaptık.
Ha, evet, onu da gördüm.
E, yine oralarda buluşuyoruz. E, Yine bizim okurlardan almış olduğumuz öyküler oluyor bunlar.
Anladım.
E, kimsenin tanıdığı olmuyor.
Hı hı.
E, tanımadığımız.
<chuckles> Hamili kart yakinimdir gibi bir şey söz konusu değil diyorsunuz.
Evet, öyle oldu. Evet.
Tamamen tanıma.
Evet.
Ben şeyi, e, sorucu, konuşmadan bitmesin, süremiz de azalıyor. Asıl öykü yarışmasını konuşalım. Tomris Uyar öykü yarışmasını. Ee, başvuru süresi ne zaman bitiyor? Kimler katılabilir?
Hı hı.
Nereden katılabilir? Ee, biraz da onu konuşalım.
Hı hı. Ee, şimdi öykü edebiyatın sarıp sarmalanan, e, böyle gözlerden sakınan en değerli parçalarından biri olarak e, görüyorum. Ben çok seviyorum. Benim alanım da öykü zaten. Hani şu anda editini yaptığım kitaplar ya da kendi kitabım ya da işte e, yoldaşlık ettiğim bütün kitaplar hemen hemen baktığınızda öyküdür.
Hı hı.
E, hatta o alanda ders de veriyorum. E, Tomris Uyar'ın edebiyat dünyasına çok fazla katkısı olduğunu biliyorum ve öyküye çok fazla katkısı olduğunu biliyorum. E, o yüzden de Tomris Uyar'ı seçtik biz yarışmamızda. Aslında birinci yılımızda bunu yapmak istiyorduk. Tabii yeteri kadar katkı, dışarıdan katkı sağlayamadığımız için de yarışmaya girememiştik. Bu yıla nasipmiş. Çok heyecanlandırdı bizi fikir. Sonra Yeni İnsan Yayınları bize destek çıktı. Onların desteğiyle beraber yol almaya başladık. on beş Nisan son başvuru tarihimiz. Çok da az bir süremiz kaldı. Çok e, öyküler de gelmeye başlamış, gelmeye başlamış derken artık sona yaklaşıyoruz.
Evet.
Çok fazla öykü geldiğini söylüyor arkadaşlarım.
Hı hı.
E, İnşallah layıkıyla çıkacağız bu öykü yarışmasının içerisinden de. İşte bu hiç kitabı yayınlanmamış yazarları özellikle istedik ki onlara yeni bir alan oluşturalım.
Hı hı.
Zaten ödülümüz de ilk kitabını yayınlamak oldu.
Aa, ne kadar güzel. <chuckles> E, ödülleri kitapları yayınlanacak.
Evet,
E, kazanan öyküleri sayesinde.
evet, evet.
Çok güzel bir ödül olmuş. Bir yazara, bir yazar adayına ya da verilebilecek en güzel hediye.
Evet, yani günüm, günümüzdeki edebiyat dünyasında kitap çıkartmak çok zor.
Çok zor zaten biliyorsunuz. <chuckles> Çok zor. <chuckles> Çok zor. Haklısınız. Çok da güzel bir ödül olmuş. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sohbetti.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Söylemek istediğiniz son bir cümle varsa, benim sormadığım ama sizin mutlaka duyurayım istediğiniz bir konu varsa son birkaç cümlenizi alıp veda edeceğiz size.
Size ve Şaziye Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir alan sağladığınız için. Dergimizi beğendiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bundan sonra takip edeceğinizi düşünüyorum.
Evet, edeceğim kesinlikle.
Ee, çok teşekkürler. Bizim e, edebiyata gönül vermiş herkese ihtiyacımız var. Bunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Okurların desteklerine ihtiyacımız var. Ve benim söyleyecek sözüm var diyen herkese açık ve tutulmamış bir köşemiz var.
Hı hı.
Dergi bizim değil, hepimizin, tıpkı edebiyatın olduğu gibi.
Hı hı.
Herkesi bekliyoruz. Herkes var olsun. Herkesi seviyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Gecenin içinden de Yazı-Yorum Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Zeynep Eşin'le.
Ben teşekkür ediyorum.